İslam İslam'dır. Allah indinde din İslam'dır. Arabı Türk'ü olmaz. Bugün Amerikalı'da, Japon'da, efendim Eskimo'da La ilahe illallah Muhammed Resulullah dediği andan itibaren o Kur'an ve sünnet çizgisine dahil olmuş demektir. Onun formatı odur. Doktor olacaksan tıbbiye gidersin, mühendis olacaksan teknik okula gidersin. Sanatkar olacaksan onun akademisine gidersin, üniversitesine gidersin. Bu da Allah ilmini ve eşyanın hakikatini algılama güdüsü, zevki, neşesi, muhabbeti hisseden bir insanın takip etmesi gereken bir okuldur bu da.
Eyvallah.
Onun için İslam'ın Arabı Türk'ü olmaz. Burada her şeye eyvallah derim, burada illallah derim yani. Bu olmaz, olacak bir şey. Bu bir tolere edilesi bir şey değil. Bana diyebilir ki, ya benim böyle bir inanç türüm var. Ben böyle kendimi iyi hissediyorum. Başımla beraber. Sana yer açayım, yardım edeyim, ihtiyacım varsa göreyim. Eyvallah. Ama Allah'ın vahyiyle kemale erdirdim, eksiğimi tamamladım, razı oldum dediği İslam şeriatına, yani kanunlarına, yani formatına el atıp da onu deforme edip de biz, bizim İslam'ımız böyle dediğin zaman senden ne dünyada ne ahirette anlaşamam ben. Ve bunun tolerasyonu da yok. Kimse kusura bakmasın.